Cümlenizden ve cümlemizden binlerce kez selam ve salat kabul eylesin. Ve rahmet kapılarının sonuna kadar açıldığı, dua eden yok mu duasına icabet edeyim tahakkükünde bulunduğu bu mübarek günde Rabbimizin davetine ecip aramızdan ayrılan Halise annemize de Rabbim gani gani rahmetini nasip eylesin. Rabbim taksiratını affı mağfiret eylesin. Geride kalan kıymetli Türkmen ailesinin sevenlerine Rabbim kederlerinden dolayı sabır ve metanetlerini nasip eylesin. Evet, ölümleriyle yüreklerimizi köze çevirirken, yaşantılarıyla, varlıklarıyla Allah Resulü sallallahu aleyhi ve Efendimizin cennetin kapılarından bir kapı olmanın teminatı, anne ve babanın rızasının Allah'ın kendi rızasının teminatı yakın olduğunun beyanı olan ve cennetin kendisiyle övündüğü, her ne zamanki kendisine iyilik edildiği zaman Peygamberin Ehl-i Beyt'in hırkasının altına girilebileceğini ve biz evlatlarına Allah'ın emaneti olan yanınızdayken, sizlerle beraberken onlara öf bile demeyin tembihiyle bizlere emanet edilen bir annenin bugün bu fena yurdundan baki yurduna yolculuğu. Allah gani gani rahmetini nasip eylesin. Ve gönül birliği içerisinde yapacağımız dualardan meydana gelen sevabı Halis annemizin ruhuna Rabbim ahiret azı olarak kabul eylesin. Evet, dervişin dediği gibi gün bir gün gelecek, emanet sahibi emanetini alacak. Diyor ya Mevlana bir sözünde, hayat kırık çatlak bir testiye benzer. Siz içseniz de içmeseniz de içindeki su tükenir. Bilmemiz gereken bu. Evet, Behlül-i Dana'nın dediği gibi ölüm hayatımızda var. Ecel vakit geldiği zaman mühlet tanımıyor ve bizden istenilen odur ki bu fena yurdunda bizlere emanet edilen bu ömrü Rabbimizin rızası üzerine razı olduklarıyla beraber tamamlayabilmektir. İşte o gün geldiği zaman Yüce Allah size tayin edildiği vakit geldiği zaman siz ecelinizi ne öne alabilirsiniz ne de erteleyebilirsiniz. İşte o vakit annemize geldi, ulaştı, yedi, içti, kondu, göçüyor. Göçerken siz geride kalan kıymetli canlarımızdan son bir hellelik, bir hüsnü şehadet, bir de dua. Halise annemiz sizlerle beraber bir ömür geçirdi, yedi, içti, kondu, göçüyor. Sizlerle beraber hala hayatta yaşarken kendisini nasıl bilirdiniz?
Ondan hoşnut ve razı mısınız? Yüce Allah da cümlenizden razı olsun. Halise annemize olan kapı ve komşuluk haklarınızı lütfen helal eyleyin. Sevenleri, dostlar haklarınızı helal eyleyin. Dünyevi ve uhrevi her ne türlü hakkınız ve hukukunuz tahakkuk etmişse son kez lütfen hak ve hukuklarınızı helal eyleyin. Rabbim vermiş olduğunuz bu helallik ve rızalığınızdan meydana gelen sevabı ahiret yolcusu olan ve bizlerden bir helallik, bir rızalık, bir dua bekleyen Halise annemizin ruhunu Rabbim hepinizin, hepimizin adına ahiret azı olarak kabul eylesin. Siz onun iyi bir kimse olduğuna tanıklık ettiniz. Rabbim bu güzel tanıklıklarınızın hürmetine Halise annemizi iyi bildiği kulların safına nail eylesin. Siz ona olan hoşnutluğunuzu, rızalığınızı dile getirdiniz. Yüce Allah da Halise annemizi hoşnut ve razı olduğu kulların safına nail eylesin. Taksiratını affeylesin. Makamına âli ruhunu şad eylesin. Ehl-i Beyt-i Mustafa'nın 12 imamların sevdiklerinin safına nail eylesin. Seyyidelerin en güzeli, cennetin kendisiyle övündüğü Resulullah'ın ciğerparesi olan Fatıma Zahra'nın hizmetine Rabbim kendisine nail eylesin. Ve Kutbul Arif'in olan Hünkâr Hacı Bektaş Veli Kaddes Efendilerimizin, Pir Sultan Abdalların Abdal Musa'nın himmetini kendisine nail eylesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve Efendimiz olan tertemiz olan Ehl-i Beyt'in 12 imamların şefaatini ve komşunu kendisine nasip eylesin. Rabbim sizleri de bizlerin de arkasından iyi kimseyi de dedirtebilecek nesiller bırakmayı cümlenize ve cümlemize de nasip eylesin. Nefeslerimizin sayılı olan şu kısacık dünya durağında sevenlerinize, sevdiklerinize, sevenlerimize, sevdiklerimize beraber bir ve beraberce hayırla, huzurla, sağlıkla, sıhhatle bir ömür geçirmeyi Rabbim cümlenize, cümlemize nasip eylesin. Allah rızası için hatun kişi niyetine niyet ediyoruz aziz canlar. Birinci tekbirde Allah'ın yüceliğini tesbih edeceğiz. İkinci tekbirde Peygamberin Ehl-i Beytine salavatlarımızı getireceğiz. Üçüncü tekbirde tezkiye duamız var.